Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Çok başka bir video çekeceğim. üç gün boyunca her gün bir renk yiyeceğim, içeceğim. Bu fikir nereden geldi aklıma? Benim çok sevdiğim bir YouTuber var, yabancı, Linda Sun diye. O çekmişti böyle bir video. O bir hafta boyunca yapmıştı. Her gün başka renk yemişti. Ama ben şimdi üç günlük başlayayım dedim. Hoşuna, hoşunuza giderse devamı gelir. Yine bir üç farklı renk yaparım sonra. Heyecanlıyım. Hemen başlayalım. Hangi renkle başlayacağımızı söylemedim. Yeşil. Özel yeşil giydim. <laughs> Tüm gün yeşil yiyeceğiz, içeceğiz. Normalde sabah uyanır kahve içerdim. Ama kahve yeşil değil. O yüzden başka bir şey içeceğiz. Juice içeceğiz. En sevdiğim yeşil juice'lardan yapacağız. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Çok güzel bir tarif ve sabahları bence daha güzel olur. Böyle içimizi iyice temizler. Bunun içerisine neler girecek? İlk önce ıspanağımız var. Daha sonra kıvırcık lahana, limon, zencefil, iki havuç koyacağım ve bir tane elma. Bu malzemeleri blender'a koyacağım. Azıcık su ekleyeceğim ve karıştıracağım. Sonra da süzgeçten geçireceğiz. Ve yeşil içeceğimiz bu şekilde oldu. Bayağı fazla çıktı. Şimdi ondan bir bardak içeceğim. Çok yeşil. Tadı çok güzel. Dışarıdaki yeşil e, juice'lardan çok daha güzel. Ve ben kıvırcık lahana koydum ama koymasanız da olur. Sadece ıspanak lahana da olur ya da başka yeşillikler kullanabilirsiniz. Limon, elma çok yakışıyor. Limon sayesinde böyle ferah oluyor ve elma sayesinde bir tatlılık katıyor. O yüzden kesinlikle deneyin bunu. Zaten yeşilliklerin tadı pek gelmiyor. Sadece elma ve limon tadı geliyor. Azıcık da ıspanak. Bundan mı içsem? <laughs> Biraz daha içeyim. Ve şimdi gelelim kahvaltıya. Kahvaltıda omlet yapacağım. Burada yumurtam var. İki tane yumurta kıracağım ama sadece beyazını, yani sarısını ayıracağım. Daha sonra yine ıspanak ve kıvırcık lahana ekleyeceğim. Yanında da avokado yiyeceğim.
Ve yemyeşil tabağım bu şekilde arkadaşlar. Omlet böyle oldu. Ee, bazı böyle pankek gibi, böyle sebzeli pankek. Daha sonra salatalık, yeşil zeytin ve avokadom var. Şimdi hemen omletin tadına bakacağım. Tuz falan baharat da atmadım. Baya böyle sade yaptım. Güzel. Sebzeli yumurta. <laughs> Şimdi Elif'le kahve içmeye geldik. Ben de matcha aldım. E, yulaf sütlü aldım. Ve çarşıdan geldim. Bir tatlı aldım. Bunu gördüğümde dayanamadım. Çünkü bu da yeşil. Matcha bar aldım. Bu şekilde böyle matchalı. Ortasında ne var bilmiyorum ama üstü tamamen matchalı. Şimdi onun tadına bakacağım. Çünkü ilk kez deneyeceğim. Tadına bakalım. Güzel görünüyor. Acaba ortasında ne var? Keşke sorsaydım. Hmm. Çok güzel. Hmm. Süt, Hindistan cevizi sütü tadı geliyor. Herhalde ortasındaki o. Altı da hurmadan mı yapıldı? Hurma gibi. Ve akşam yemeğinde makarna yiyeceğim. Ama bu normal makarna değil. Bu ıı, bezelye ve kabaktan yapılmış böyle yeşil bir makarna. Kamerada daha siyah görünüyor ama yeşil, yani koyu yeşil. Ee, ve onu bu pesto sosuyla yapacağım. Bunun pişme süresi çok çabuk. yedi dakikada pişiyormuş. Ve tüm paket üç dört kişilik. Bu arada glutensiz aynı zamanda. İçerisinde ne var? yüzde doksan beş bezelye unundan yapıldı ve yüzde beş de kurutulmuş kabaktan. Çok ilginç. İlk kez deneyeceğim. Ve makarnamız pişiyor. Bir üç dakika daha kaldı. Böyle gördüğünüz gibi. Suyu da yeşil oldu. Diğer taraftan şimdi sosunu yapacağım. Ya sos değil de ıspanaklı olacak. Ispanaklı yapacağım. Zeytin ve pesto sosu. Onları burada karıştıracağım. Sonra makarnayı ekleyeceğim. Ve makarnamız hazır. Gördüğünüz gibi yemyeşil. Şimdi rengi daha iyi belli oluyor. Tadına bakalım. Hmm, güzel. Pesto zaten güzel yakıştı. Ee, sadece biraz kuru bir makarna. Yani böyle hmm, biraz sert. Tadı gerçekten güzel ama. Ben bir zeytin hastasıyım. Yeşil zeytin. O yüzden o da çok yakıştı. <laughs> Ben çok daha kötü olacağını düşünüyordum. Ama hiç öyle değilmiş. Hem sağlıklı. Sevdim bunu. Şimdi normalde e, papatya çayı içerim akşamları ama o yeşil değil. O yüzden balkona çıkacağız. Çünkü bizim balkonda nane var. Birkaç tane koparacağım ve nane çay yapacağız.
Çok fazla koparmadım, böyle bir fincanlık ama çok güzel kokuyor. Yani nane çayını çok severim. Ve nane çayıyla günü sonlandırıyoruz. Bugünüm bu şekildeydi. Yeşili beğendim ya. Yeşil güzeldi. Matcha barı keşfettim. O gerçekten çok güzel bir şeydi. Üstü matcha, ortası Hindistan cevizinden yapılmış böyle puding gibi. Altı da hurmalı. Ay yine canım çekti. Yarın yeni bir renkle görüşmek üzere.
Günaydın arkadaşlar. Bugünkü rengimiz sarı. Uyandım ve güne ginger shot'la başlayacağım. Yani zencefil shotu. Bunu arada bir yapıyorum. Bu gerçekten enerji veriyor. Ve boğazınızı çok iyi temizliyor. Midenizi temizliyor. Biraz yakıyor ama temizliyor. Çünkü zencefil çok faydalı. Ve yapılışı çok kolay. Sadece zencefil ve limon gerekiyor. Şöyle küçük bir parça zencefil keseceğim birazdan ve birkaç limon sıkacağım. Yani bir tane sıkarım büyük ihtimalle. Sonra onları blenderda karıştıracağım ve süzgeçten geçireceğim. Az bir şey çıkacak ama az olması lazım. Çünkü biraz keskin olacak. Onu bir kere de içeceğiz. Ve ilk sarı şeyimiz hazır. Böyle açık sarı. Ay, hadi bismillah. <clears throat> Çok keskin. Ama çok faydalı. Yani bunu içtikten sonra gerçekten enerji patlaması yaşayacaksınız. Ve gelelim kahvaltıya. Kahvaltıda iki tane yumurta kıracağım. Böyle omlet yapacağım. Bir tane muzumuz var ve burada üç tane. Ya buna tam olarak ne deniliyor bilmiyorum ama annem ve babam şekerpare diyor. Böyle küçük kayısı gibi ama değil ya. Bu böyle tatlı bir e, meyve. Onu yiyeceğim. Ve tabağım hazır. Ya bu biraz turuncu gibi ama sarı ya aslında. Yani böyle bakarsan sarı, içi daha turuncu. Şöyle döndüreyim hepsini. <laughs> Şöyle. Neyse, olduğu kadar yumurtam, muzum ve şekerparem. Ya yumurta ve muzun tadını biliyorum zaten ama bu şekerparenin tadına bakacağım. Çünkü bunu daha yemedim ben.
Çok güzel. Hmm. Daha önce yemiştim. Sadece e, değişiyor yani meyvelerde. Bazen tatlı oluyor, tatsız oluyor. Ama bu çok güzel gerçekten. Birazdan işe gideceğim ama işe gitmeden önce papatya çayı yapacağım kendime. Burada kurutulmuş papatya var. Ya şu süzgecin tatlılığına bakın. Onunla yapacağım. Ama ondan önce e, omegamı içeceğim. Bu da sarı. Onu göstermek istedim. <laughs> Normalde bu çayı hep akşam içerim ama şimdi zamanım da vardı. Canım da çekmişti. O yüzden e, şimdi yaptım. Ve işten geldim. İş yerinden e, bunları aldım. İlk önce böyle bir smoothie aldım. Böyle sarı gördüğünüz gibi. İçerisinde mango, elma, e, Hindistan cevizi sütü var. Daha sonra mısır patlağı aldım bu şekilde. E, ve bunu ilk kez deneyeceğim. Bunu çok merak ediyorum. E, humus ama e, kabaklı ve sarı. O yüzden bunu almak istedim. Şimdi e, bunları yiyeceğim ve yanında bunu içeceğim. Hazırladım. Böyle üç tane koydum. Ya bugün iş yerinde çok acıktım. O yüzden biraz fazla yiyeceğim. Birazdan akşam yemeği de yiyeceğiz. Tadını merak ettim. Hmm. Humusun içerisinde böyle hafif, yani çok yoğun değil, kabak tadı var. Hmm, çok güzel, beğendim. Ya bunu markette hep görüyordum ama almıyordum. Çünkü biz ya normal sade humus alırız ya da kurutulmuş domatesli. Ama bu da çok güzel. Hmm. Çok iyi. Şu an çok mutluyum. <laughs> Hindistan cevizi sütlü smoothie'ler hep daha güzel oluyor. Ya belki ben çok alıştım ama gerçekten böyle güzel bir tat katıyor.
Ve akşam yemeğinde yine makarna yapacağım. Yarın makarna yapmayacağım, söz. Ee, bu glutensiz makarnadan yapacağım. Bu mısırdan yapıldığı için normal makarnadan daha sarı gördüğünüz gibi. Ve üzerine böyle parmesan peynir ekleyeceğim. Ve makarnam bu şekilde oldu. Bol parmesan peyniri ekledim.
Sarı rengimiz bu kadardı. Yarın yeni bir renkle görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Bugünkü rengimiz kırmızı. Sonunda kırmızıya geldik. Kırmızıyı dört gözle bekliyordum. Çünkü alamadım. Şurada kocaman bir karpuzumuz var ve bu beni bekliyordu dolapta. Ee, sabah çıkardım. Bu arada hazırlandım çünkü spor falan yapmıştım. Birazdan markete gideceğim kırmızı şeyler almaya. Ee, ama önce bu karpuzu gömeceğim. <laughs> İki gün dolapta beni bekliyordu. O yüzden onu şimdi kesip yiyeceğim. Bu arada gerçekten bir karpuz canavarıyım. Gerçekten. En güzel yeri şurası. O kısmı başkası yerse o kişiyle kavga ederim. <laughs> Kocaman bir parça kestim. Şunu şöyle hop diye yiyesim var. <laughs> Evet. Hepsi benim arkadaşlar. Hmm.
Tadı mükemmel. Şu tabağı bir dakikada bitirebilirim. Ama şimdi yavaş yiyeceğim. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıda kırmızı bir smoothie bowl yapacağım. Bunun için donmuş çilek var. Yulaf sütü, e, muz. Burada bunlar aslında süslemek için aldım ama içerisine de koyacağım bunlardan. Nar, frambuaz ve çilek. Ya çok kırmızı olmadı, daha çok pembe oldu. Biraz acai tozu ekledim kırmızı olsun diye. Ama böyle oldu. Neyse ya, biz kırmızı görelim. <laughs> Çok da katı olmadı. Ya çok soğuk olmasını istemiyordum. O yüzden şöyle yapalım. İnşallah meyveler duracak üzerinde. Şöyle nar ekleyelim. Ya durmuyorlar üstünde. Ve sonu bu şekilde oldu. Ya bayağı bir uğraştım. Bir on dakika falan. <laughs> Bununla uğraştım ama güzel oldu. Şimdi bunu yiyeceğiz. Meyvelerin tadına bakmıştım ayrı ayrı. Çilek çok güzel tatlı. Frambuaz. Ya frambuazı ben sık sık almıyorum ama gerçekten güzel bir meyve. Yani daha çok yemeliyim. Ben daha çok yaban mersini alıyorum. Ama frambuazı da unutmamak lazım artık. Of. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ve şimdi öğle yemeğini hazırlayacağım. Öğle yemeğinde bu lavaşlardan yiyeceğim. İçerisinde yüzde otuz beş pancar var. O yüzden rengi biraz böyle kırmızı, mor, pembe. Kırmızı düşünelim onu da. Onun içerisine kırmızı biber koyacağım. Pesto sosu, bu kırmızı pesto ve kurutulmuş domates. Ve yanında da havuç pancar suyu içeceğim. Lavaş bu şekilde. İçerisinde pancar parçaları da varmış. Gerçekten ilk kez görüyorum. Ve öğle yemeğimiz hazır. Bol pancarlı. Hemen bu lavaşların tadına bakacağım. Çünkü çok merak ettim. Pancar tadı ilk başta gelmiyordu. Sonradan şimdi geliyor mesela. Güzel ama. Ya burada bu sebzeli lavaşları sık sık yapıyorlar. Ee, havuçlu da var, ıspanaklı da var. İşte farklı farklı çeşitler çıkıyor. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Çünkü daha e, sebzeli oluyor, daha sağlıklı oluyor. Bunu daha önce denememiştim. Havuçlusunu alırdık sık sık. Ama bu da çok güzelmiş, beğendim. Ve havuç pancar suyumuz. Bu favorim zaten.
Ben bunu marketten hazır aldım ama evde de kolaylıkla yapabilirsiniz. Havuç ve pancarı blenderda karıştırıp e, süzgeçten geçireceksiniz sadece. Yani çok kolay ve tadı güzel. Yani ilk başta sevmiyordum ama artık güzel. <laughs> Ve pancarın faydaları çok. Yani araştırın. Pancar gerçekten çok e, faydalı bir şey.
Ve gelelim akşam yemeğine. Akşam yemeğinde iki farklı şey yapacağım. İlk önce e, domates ve kekik, yani kekik varmış içerisinde. Öyle bir çorba yapacağım. Bunu hazır marketten aldım. İlk kez deneyeceğim. Daha sonra dolma gibi bir şey yapacağım. Burada kinoa var. E, kinoalı yapacağım dolmayı. Bunu normal pilav, bulgur gibi pişireceğim tencerede. Sonra içerisine biraz bu kırmızı vegan pestodan ekleyeceğim. Ve kurutulmuş domates parçaları. Daha sonra bunları ikiye bölüp dolduracağım ve fırına süreceğim. Yani fırında yapacağım. Zaten her şeyi çekeceğim, görürsünüz. Bunu daha önce yapmıştım ama kabaklan yapmıştım herhalde ve çok güzel olmuştu. Bence biberlen de güzel olur. Bunları sonra yapacağız. İlk önce çorba yapalım. Ya araştırdım, ben bunu kekik sanıyordum ama fare kulağı diye geçiyor herhalde. Ama kekik de yazıyor. Anlamadım. Neymiş bu? Söyleyin, siz söyleyin. <laughs> Neyse, çorbayı nasıl yapacağız? Şimdi burada bayağı bir sebze var. Domates, biber, soğan. Bunları tencerede iki dakika kısık ateşte kızartacağız. Daha sonra dört yüz mililitre su ekleyeceğiz ve bu bulyon tozunu ekleyeceğiz. Sebze bulyonu bu. Ve on üç dakika pişirecekmişiz. Son iki dakikada da bunları ekleyeceğiz. Bu yaprakları ve el blender ile karıştıracağız. O kadar. Şu sebzeye bakın. Bayağı çok sebze var bunun içerisinde. Diğer taraftan kinoayı yıkadım. Şimdi bunu küçük tencereye koyacağım.
Şu an kendimi MasterChef'te hissediyorum. Bir o yemeğe bakıyorum, bir bu yemeğe bakıyorum. Orayı temizliyorum, burayı temizliyorum.
Çorba o kadar güzel koktu ki. Kinoa da böyle pişiyor. Üstünü kapatayım. Çorba oldu arkadaşlar. Çekmeyi unuttum ama karıştırdım onu az önce. Şimdi bu kinoa karışımını e, biberlere dolduracağım ve fırına süreceğim. İlk önce çorbayı deneyeceğim. Kinoalı biberler daha fırında pişiyor.
Yandım. Çok güzel. Ne tadı geliyor? Domates, soğan tadı geliyor. Baharatların da tadı geliyor. Çok güzel bir çorba. Ya domates çorbasını biz yapmayız. Annem yapmaz domates çorbası. Ya mercimek yeriz ya da tarhana. Ama e, Güzel yani, değişiklik istiyorsanız güzel. Ve çok sağlıklı. Yani normalde marketlerde satılan o hazır paketler sağlıksız oluyor. İçerisinde şeker ya da tuzu fazla koyuyorlar. Ama bunda hiç öyle bir şey yok. Zaten görünüyordu. Bir sebzeler vardı. Bir de e, sebze bulyonu. O kadar.
Ve kinoalı biberimiz de fırından çıktı. Bu şekilde çok güzel görünüyor. Ya bir tane yiyeceğim çünkü bayağı doydum bugün. E, meyveyi de çok yedik. Şimdi tadına bakacağım.
Bunu aslında zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Yani dolmayı doldurup e, tencerede de yapabilirsiniz. Hmm. Bu çok güzel. Bunu kabaklan da yapmıştım. Yani aynısını kabaklan yapmıştım. O da çok lezzetliydi. Bu da öyle. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün başka kırmızı bir şey yemeyeceğim, içmeyeceğim. Çok doydum. Bugün çok fazla yedik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz başka bir part da çekerim. Part ikiye böyle farklı renklerle ya da bir hafta boyunca. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.